Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere B M W araçlardaki kilometre sayacının oradaki ünlem işareti neden yanar, onun sebeplerinden bahsedeceğim. Bunun sebebini öğrenmenin tek bir yolu buradan check'e gelip check OK yapmanız. Check OK'de bende benzin yanıyor. Yani ünlem işareti sebebi benzin. Check OK'de yukarı aşağı gidiyorum, başka uyarı gelmiyor. Bu demek oluyor ki bende bir tek benzin, e, eksik olduğu için yanıyor. Diğer sebepler şundan olur. Lastik basınç yanar. Onun dışında ampul uyarısı alırsanız, servis infoda herhangi bir şeyin bakımı gelmiştir, ondan yanar. Yani araçta sebepsiz yere yanmaz. Ben şimdi yakıt alacağım ve ünlem işareti gidecek. Şimdi bunu test etmek için ilk önce yakıt alıyoruz. Evet arkadaşlar, yakıtı aldık. Gördüğünüz gibi yakıtımız yükseldi ve buradaki ünlem işareti gitti. Check OK diyoruz. Check OK dediği zaman burada ünlem işareti çıkmaz. Ünlem işaretinin çıkma sebeplerini tekrar söyleyeyim. Yakıtınız bittiğinde D T C sistemini devre dışı bıraktığınızda, bakın D T C sistemini devre dışı bıraktım, ünlem yandı. D T C'yi tekrar aktif ettiğimde ünlem işareti gördüğünüz gibi gitti. Onun dışında lastik basınç yandığı zaman, farlarınızda far uyarısı olduğu zaman, bir şeyin bakımı geldiği zaman genel olarak bundan yanar. Bunu öğrenmenin en kolay sebebi dediğim gibi check OK diyorsun. Check OK yani hatasız. Hatasız olduğu zaman da ünlem işareti çıkmıyor.